Var ne yok.
Bende bir şey yok ya.
İyilik, sağlık, güzellik.
Güzellik var.
Bakıyorum 5 ay önce başladığın hırkana, hırka mı artık, süeter mi? Yeni renkler eklemişsin. He? Bunu sen öreli 5 ay oldu mu?
Ne yok?
Kaç ay oldu?
2, 3 gün oldu.
Nasıl 2-3 gün oldu?
2-3 gün oldu.
Anneciğim ben ne zaman gelsem elinde bu var. Sadece renkler değişiyor mesela.
Hı.
<laughs>
Giyerim.
Sadece renkleri değişiyor. Ama hep aynı genelde boy. Sadece demek ki aşırı söküp söküp tekrar dikiyor. Bir de çok kalın. Bu nasıl anne böyle? Bu kaç kat iplik?
4 kat.
O kadar kalın ki arkadaşlar şurası ince. Şurası ince. Bazı yerleri aşırı kalın. E yaptın. Ben sana bir tane yaptığını bulmuştum. Niye giymedin onu?
Neyi?
Hani bir tane sana göstermiştim. Sen yapmıştın. Dolaptaydı ya, dedim ya anne sen bunu yapmışsın niye giymiyorsun dedim.
Fers melek yaptı.
Hayır hayır, senin yaptığın vardı. Sana göstermiştim, dolaptan bulmuştum. Bak giymiyorsun.
Dursunlar.
Ha, ne yapacaksın? Çeyizde mi saklayacaksın?
He.
He?
He, çeyiz masa.
Tekrar seni evlendirirsek çeyize koyarız.
He.
He?
Evet.
Ay.
Hele niye yaprak gelmiyor?
Gelecek o, söyledim, kargo bekliyormuş.
He?
Ben ona söyledim. Kargo bekliyormuş.
Ne kargo?
Bilmiyorum anneciğim, bir şey bekliyormuş kargo. Kargosu dedi gelirse dedi gelirim Aysel dedi. Sen dün orada değil miydin?
Aha.
Ne çabuk özledin gelinini.
<laughs> Ne yapayım?
He? Çok mu özledin?
Çok özledim gittim.
Ha, gittin. Oturdunuz, albümlere baktınız.
He?
Albümlere baktınız.
He.
Değil mi?
He.
Benim sende de bayağı resimlerim varmış.
Kimde?
Sende. Benim bizim resimlerimiz diyorum.
He.
Sende varmış.
Varmış varmış.
<laughs> Varmış varmış.
Orada unuttum, o albüm de getirmedim.
Ha, bir şey olmaz, getirirsin.
He.
Zaten çoğu herkes evlendiği zaman kendine ait çoğu resmi aldı. Herkes kendine diyorum, albümde doğru düzgün resim kalmamış ki artık. Herkes kendine götürmüş. Ben almışım götürmüşüm. Koçarı almış götürmüş. Gelen almış götürmüş. Albümde kalmış az resim. Hepimiz kendi resimlerimizi götürmüşüz bize ait olanları.
Eskiden albümler vardı. Resimleri çıkartırdık. Sonra onları böyle yerleştirirdik albüme. Bakardık. Şimdi albüm bile yok.
Hangi hangi abin yok?
Artık abim değil albüm. Diyorum artık insanlar albüm bile kullanmıyor.
Ha.
Şimdi herkes bu telefonlarla çekiyor ya resmini anne.
Ha.
Telefonun içinde o resimler binlerce resim oluyor. Hiç onları kimse baskıya da vermiyor. Hani çıkarttırmıyor da. Çok nadirdir insanların çıkarttığı böyle. Genelde o şeyde telefonun içinde yığılıyor, yığılıyor resimler. Yılların resimleri oluyor. Eskiden öyle miydi? Fotoğraf makinesiyle çekerdik.
Hı.
Giderdik fotoğrafçıda çıkartırdık. Sonra da albüme koyardık. Ne değerliydi değil mi? Eskiden öyleydi. Her şey değişti.
İnsanlar da değişiyor.
Tabii ben mesela dün senin Cansel'le bir resmini gördüm. Cansel böyle kucağında.
Ha, bebek ya.
Ha, diyorum ki anam annem ne kadar değişmiş. Ben ne kadar değişmişim. 22 yıl önce. İnsan öyle durur mu? Senin orada mesela saçların gri gibi daha böyle tam bembeyaz değil gri. Yani siyahla beyaz karışık. Böyle daha suratın böyle daha şişko gibi duruyor. Ondan sonra dedim ay ne kadar bir de çok güzel çıkmışsın resimde.
Ha, ben.
Evet çok güzel çıkmışsın. Ondan sonra biz de o zaman ne olacak? Bizim de daha yaşımız kaçtı? 26, 27 ya da. Kaç yıl geçmiş üstünden. Değil mi? Şimdi çocuklar büyüdü. Bugün evlenseler bugün torun olur.
E niye evlendirmiyor?
Eskide anne onlar okuyorlar okuyorlar. Eskidenmiş o. Eskiden hani okumuyorlarmış ya. Eskiden bir de evlenme yaşı küçükmüş. O 18, o 19. Şimdi öyle değil. Şimdi bunlar okuyorlar. Üniversite okuyorlar, bitirecekler, işe girecekler. Ondan sonra önce eğitim, sonra evlenmek. Ama yani sen eskisi gibi düşünme şimdi. Bak Cem de okulunu bitirdi, işine girdi değil mi daha yeni? Daha yavaş yavaş her şeyin vakti zamanı gelecek. Yani eskisi gibi değil ki devir. Devir eskisi gibi değil artık.
Devir değişti.
Değişti, çok değişti, çok. Çok.
Bizde sonra daha değişiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Senin zamanında albüm alışkanlığı vardı. Fotoğraflar albümlere yapıştırılırdı, oraya bakılırdı. Benim zamanımda telefonlarla şimdi çekiliyor, telefonlarla. Telefon hafızasında kalıyor. Çocukların zamanında belki onlar bile olacak. Daha farklı teknolojiler çıkacak, kim bilir. Böyle işte aşkım.
Bir çay koyalım. Çayımızı içelim, olur mu?
Koy.
Tamam. Arkadaşlar biz annemle sohbet edelim. Tekrar buluşuruz.
Et vardı.
Yine mi et yediniz?
Ha?
Et mi yediniz?
Ya.
Makarna.
Ha? Et. Ondan sonra bir şeyler yedik.
Dün abimlere gitmişler de. Yeğenim almış götürmüş. Gelinini istemiş. Beni demiş yaprağa götür Cemo'ya.
Ha?
Cem'e ne dedim? Beni yaprağa mı götür dedin?
Ha.
He?
Ha.
O da aldı götürdü seni.
Ha. Tatlı almıştı Cem.
Kim? Ha?
Hı.
<laughs> Resmen şey, babasının evine misafirliğe gidiyor. Değil mi?
<laughs>
Babasının evine çaya gidiyor. Giderken de tatlısını götürüyor.
Hı.
Tabii giderken götürün. Bir çay da yemek yemişsiniz. Çayın yanına da tatlıyı siz alın.
İki tane tatlı yedik.
2 tane de tatlı yedin. Çayını da içtin.
Bir bardak.
He.
Bir bardak içtim.
İyi, yeter zaten. Ay ben dün çay içtim. Saat 10 muydu? 11'e kadar çay içtim evde.
Bugün
Dün anne yatamadım sonra. Normalde çay beni etkilemiyor aslında. Çay içince uyurum. Ama demek ki çok geç içtim ya. Bayağı geç bir saatti. Çünkü ben normalde 8'de falan içiyorum akşamları çayı. 11'de içtim. Hiç uykum gelmedi. Oraya dönüyorum yok, <laughs> buraya dönüyorum yok. Demek ki gece geç saatte çay içmek iyi değil.
iyi değildi.
Ama hani erken saatte böyle akşamleyin hani hava yeni karardığı zaman içince bir şey olmuyor. Ne ben saatleri biliyorum da şimdi annemin mantığına göre hava kararınca daha yeni yeni hani o dönem. Onun için öyle söylüyorum.
Cem de geliyor.
E sen dedin işe gitti anne.
6'da geliyor.
6'da geliyor.
Ha.
O da gelir o zaman bir iki saate. Bir iki saat sonra gelir. Sen bekliyor musun her gün onu?
Ha.
Yemek yemiyor musun?
Ha.
Allah Allah.
Ben onsuz yemek yemiyorum.
<laughs> Niye? E belki...
Ha, yapar geliyor.
Ana bizimkilerin ikisi de geliyor. Kapıyı açayım arkadaşlar. Gelinimiz de geliyor. Abim de geliyor. Annemin yüzünde güller açıyor. Kapıyı açayım ben. Bir dakika. Şimdi kapatacağım. Çekersem yine eklerim buna. İyi. Anne kim gelmiş? Seni soruyordu. Anne kim geldi?
Ha. Koçoro geldi.
Kim geldi?
Koçoro.
Başka?
Yaprak geldi.
Yaprağı söyle de gelsin.
Habire diyormuş beni yaprağa götür. Ne haber?
Gelini de geldi.
Oh, oh, oh.
Yüzünde bak bir de oh oh çekiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne haber?
<laughs>
Ay bu arada da aynı kıyafeti giymişiz.
Ha evet, biz gelinle pişti olmuşuz. Kazaklarımız tamamen aynı. Altlarımız farklı, pantolonlarımız.
Hiç.
Ne haber canım, öpeyim seni.
Ben iyi, senden. Hadi iyileştin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Hı.
İyiyim şimdi.
Vallahi iyileşmedim. Sen nasıl iyileştin hemen? Demek aynı virüs değilmiş.
Arkadaşlar bir çay koyayım ben.
Aa, bunu da dolapta yine pilav var.
Açık ağız abi 7-8 varsa 7-8 al işte.
Ha bir de pilav yok.
Niye pilav yapıyor?
Ben ne bileyim.
Anne, pilav mı yapıyorsun?
He.
Burada hep pirinçler duruyor yavrum içinde.
Dursun.
Bak. Dur bir dakika anne. Şunu bak iyicene sıyırır mısın anneciğim? Elinle elinle yavrum elinle. Sıyır sıyır sıyır, pirinçler duruyor. Heh. Şimdi kavur onu. Kavur.
Yazdım ama saat kaç oldu saat?
Heh, tamam.
Kaan'ın yatağını kim yapmış?
Saatten sonra hava karardı.
Benim suyumu kullanabilirsin. <laughs> Çay suyunu kullan.
Kaan'ın yatağını kim yapmış?
Ben annemdeyim, ben anneme geldim.
Ne olmuş ki Cemal'in yatağına?
Yatağını kapatmış biri.
Annem kapatmıştır. Ben girmedim.
Tamam aldım, tamam da
Sen mi yaptın anne?
Değil.
Kaan'ın yatağını.
karanlık sonu yapamayız.
Ya.
Ha.
Ya yarın çalışmaz mısın?
Giriş serbest mi oraya?
Yasak. Hele şunu tut.
Tamam yarın
Yaprakçım arıtmadan su koyalım, bizim suyu kullandı.
Bir saat sonra hava karardı zaten.
Ne yapayım?
Hı.
Orada gözüm görmeye şeyler oldu.
Normalde sen girmiyorsun ya odaya.
Gündüz bile zor görüyorum.
Bırakmıyor.
Evet.
Bırakmıyor.
Çünkü onun bilgisayarı var ya anneciğim orada, önemli.
Dün nasıldı yemekler anne?
He?
Dün yemekler nasıldı?
Anlattı.
Buyur.
Dün.
Yok gelmedi.
Yarın
Hayır, bana geldin ya, yemekler nasıldı?
Güzeldi.
Hı.
Bana anlattı.
tamam oradan
Dedi gittik dedi, giderken Cemo tatlı aldı <laughs> dedi.
Tabii.
Sonra dedim ki <laughs> babasının evine giderken tatlı alıyor. Giderken dedim tatlılarınızı alın gidin.
Getiriyor her geldiğinde.
Dedim madem yemeğinizi yiyorsunuz tatlıyı da giderken alın.
bu askeri.
Aldık diyor, götürdük.
Ben diyor tamam diyor, geç çay içti tatlıyı, tam ben gidiyorum diyor. Kendi kendine Ayhan diyor sen nereye gidiyorsun tek başına?
Anne.
Küme dört'ü aldın mı?
Ben diyor giderim tek başıma diyor.
Nasıl dinliyor bak.
Ya beni alacaksın ben.
Bugün de seni soruyordu ama.
Beni soruyormuş devam. Beni götür yaprağı, beni götür ya.
Ha, bana dedi ki yaprak gelmiyorum dedi.
Yarın ne yapacağız?
<laughs>
<laughs>
Ben daha yeni geldim çünkü.
Habire pilav yapıyor.
Senin daha pilavın da varmış bebeğim.
He?
Pilavın varmış.
Varmış varmış.
Niye yaptın tekrar?
Tekrar yapıyorum.
Ha.
Giriliyor.
Ama o demek ki yenilmemiş ki o dolapta varmış.
Onları da katarım.
Ha, iyi sen bilirsin. Pirincini kaldır anneciğim. Pirincini kaldır. Şunu. Ay. Pirinç yeri neresi? Şuraya pirincini koyalım.
Ay. Çay suyumuzu da kullandı hanımefendi. Aslında sebebi anlaşıldı arkadaşlar. Köfte yapmış. Torunuyla kendine hazırlamış böyle. Biz çay içeceğiz çünkü bizim karnımız tok.
Nereye olmuş mu?
Olmuş bilmiyorum ama nasıl, içine ne kattın anne? Aşkım içine ne kattın köftenin?
Her şey kattım. Her şey.
Her şeyi ne kattın ama?
Pul biber kattım, karabiber kattım.
He.
Soğan kattım.
Evet.
Elimde ne varsa kattım.
Köftenin içine.
Hı.
Soğan rendeledin.
Hı.
Ekmek içi koydun mu?
Hı.
Tamam. Ekmek içi, soğan, ondan sonra karabiber, azıcık kimyon, isteğe bağlı kekik, isteyen koyuyor. Neyse, afiyet olsun, yersiniz aşkım. Tamam mı?
Evet bak ben.
Evet. Annem şimdi çamaşırını asıyor. Kafasına göre makineyi açmış bebek şeyi. Bütün kendi kazaklarını falan hep küçücük yapmış. Yanlış açmış. Basmış rastgele. Az önce de biz balkonda otururken bizi balkona kilitledi bilmeden. Ev numarasını aradık, açtı. Bizden bu kadar bugünlük. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Duyduk belediye bedava kazak dağıtıyormuş.
Benim gözükmüyor.
Gelinle başvuru yaptık. Bedava kazak aldık. Bugün bilmeden ikimiz de pişti olduk. Daha önceden almıştık. Haberimiz yoktu. Bir araya geldik. İkiz gibi dolanıyoruz. <laughs> Hepinize iyi akşamlar dileriz.
Hele gel şimdi senin oğlun da gelir ha.
Kendinize iyi bakın.
Oğlun da gör onu da sen gel.
Mutlu kalın, huzurlu kalın. Hepinize iyi akşamlar.
Otur.